Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni oyunumuz Rise of Kingdoms'a giriyoruz. Arkadaşlar, Rise of Kingdoms'la bugün sandık açacağız. Altın sandık, gümüş sandık, bir şeyler açacağız. Gördüğünüz gibi anahtarlarımız var. Teker teker açacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Komutanlarımızı gösterelim ilk başta. Şöyle bir komutanımız var.
Tüm Avrupa önümde.
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you
On the battlefield, my lance is my
Where are you now?
Gördüğünüz gibi bir Osmanlı Falan.
İstanbul'u alırım.
Lan ne oluyor? Keşif kaynağı. Oli bize keşif yapmak istiyor. Şimdi saldırısı da var. Ya hayırdır, bu adam bana nasıl saldırabilir ki? Bu adamın ağzını burnunu kırarım ben. Bir saniye, şunu kullanma. Şu hastanede birim yok. Arkadaşlar, biz kutularımızı açmaya başlayalım. Adam bize saldırsın. Hiçbir cacık olmaz. Açmaya başlayalım. Evet, gümüş kutumuz açılıyor. Sıkıntı yok. Açıldı bir tane. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha açacağız. Gördüğünüz gibi gümüş kutumuz. Gümüş kutular o kadar da değerli değil. Altınlardan güzel şey çıkıyor. Şimdi bir tane daha açtık diyorum. Ve boş beleş şeyler. Bir tane daha açacağız şimdi şu tuştan. Tekrar açtık. Ve bir şey çıkmadı. Bir tane daha açıyoruz. Hadi. Ah be. Çıkmadı arkadaşlar. Olsun. Altın kutularımız var da. 16 tane altın kutu açacağız. Umarım güzel şeyler çıkar. İnşallah çıkar diyorum. Bu arada video getirmeye çalışacağım artık baya. Sarmayı düşünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İlkini açıyoruz arkadaşlar. Hadi. İlkini açıyoruz. Açtık. Ve o mor gördüm. Hadi be. Oo! Göz kamaştırıcı yıldız ışığı heykeli. Arkadaşlar, bu efsane ya. Bu işimize çok yarayacak. Şimdi bir tane daha açıyoruz. Açtık ve hadi be. Şu çok sevmiyorum ama ondan çıktı. Şu çıktı. Güzel. Bu da güzel. Bu ikisi dandik zaten. Çıkıyoruz. Bir tane daha açacağız şimdi. Umarım güzel bir şey çıkar.
Hadi bakalım. Kaçıncı kutumuz bu? 14. kutumuz. Açıyorum. Açtım. Ve dandik. Tüh. Bu sefer dandik çıkıyor arkadaşlar. Bir tane daha açıyorum. 3, 2, 1. Açtım. Çıktı bence. Hadi bir karakter lan. Hadi be. Tüh. Olsun. Aa. Arkadaşlar bunun başında da böyle Oli diye bir adam, dandik dandik bir şey yani. O kadar da güçlü bir şey de değil. Ama saldırıyor işte. Tek yapabildiği saldırmak, başka bir şey yapmıyor arkadaşlar. Bakın ekranımız kırmızı oluyor boş yere. Bunu gördüğünüz gibi açtık. Açıyoruz ve...
百発百中。
Aa! Ha, bu bende vardı. Buna bir tane totem verdi arkadaşlar şu an. Çünkü bende vardı. O yüzden buna bir tanecik totem verdi. Şu adamı halletsem aslında iyi olur. Nerede o adam? Geliyor. Saldıracağım bu adama. Ne yaparsa yapsın arkadaşlar.
Osmanlı kılıcını kuşanan
Gördüğünüz gibi intihar edeceğim ve tokatlayacağım onu desem yeridir yani.
Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktü.
Onu güzel tokatlayacağım şimdi. Biz şeyimize devam edelim. O tokatlanacak zaten şimdi. Giriyoruz ve bir tane daha açıyoruz. 3, 2, 1, 0. Açtık. Hadi güzel bir şey. Hadi be. Arkadaşlar şimdi iki tane üst üste açacağım. 1. Hadi. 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 Tüh be. Bir tane daha üst üste. Hadi be. Aa, şu komutandan geldi. Şu komutan güzel bir şey ve onu açabiliyorum şu an sanırım. 3, 2, 1. Açtım. Açtım. Ne çıktı? Oo, komutandan bir tane daha geldi. Vay. Bayağı çıktı. Bir efsanevi komutan gelmesi yok mu ama? Hadi. Bir efsanevi komutan gelmesi yok mu?
私の矢先の冷 たい光はあなたが最後に見るものとなる。
Aga be. Bir tane daha gelmesi yok mu? Bir tane daha hadi. Hop hadi kahraman. Hadi. Uy. Şu güzel arkadaşlar. Şu mükemmel bir şey şu anda. Bir tane daha açıyorum. 3, 2, 1. Boom. Ve. Hadi son bir tane daha. 3, 2, 1, 0.
Aga. 3, 2, 1, 0. Evet, son iki tane kaldı bundan sonra. Hadi güzel bir şey. Aga be. Oo, durun. Bir saniye bekleyin arkadaşlar, öksüreceğim. Evet arkadaşlar, videoyu geri başlattım. Öksürdüm, geldim. Şimdi birkaç tane daha açacağız. Umarım çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Bas. Dur. Gözüm kapalı basacağım ve takla atacağım. Dur. Bismillah. Bastım. Lan lan lan. Allah. Aa.
Lidé jsou monstra a já je zabiju všechny.
Ne çıktı lan? Dur. Oo vay, dur tanıtımını izleyelim arkadaşlar. Tövbe tövbe. Oo bak, milleti çekiyor böyle. Aç kapısını, ondan sonra uf, takır takır aldı. Güzelmiş arkadaşlar, onayladım. Evet arkadaşlar, sonuncusu. Video sonuna özel çekeceğim bunu. Şuradan ödüllerimizi falan alalım. Adamı dövdük ya, o yüzden ödül verdi bize. Şuradan şeyimizi yapalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi giriyorum arkadaşlar. Sonuncuyu açıyoruz. 3, 2, 1, 0. Hadi lan. Aga be. Çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Durun, geçmeyin hemen ha. Hemen bitirmeyin, dur. Daha yapacaklarımız var videoda. Şimdi bekleyin. Komutanlarımızı yükselteceğiz. Ondan sonra o çağırdım gitti lan. O geldi adamım. Daha var mı çağrılacak komutan?
九合诸侯，Ya ben İstanbul'u alırım ya İstanbul beni.
Ya ben bunu istiyorum ya. Bunu niye alamıyorum? Şu dandiklere şey veriyor, bunlara vermiyor ya. Ha şundan çıktı.
لم يعد لهم ناصرا.
Baybars. Şu dandik komutandan çıktı.
The god of knowledge treats all equally, no matter their status.
Hiç sevmedim bunu bu arada arkadaşlar. Herkes bunu seviyor da. Çok dandik bir şey gibi geliyor bana. Ne diyeyim? Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum.